Merhabalar.
Merhaba.
Malum bu İsrail'le bir ticaret ihracat söz konusu. Ticaret Bakanı'nı tanıyorsunuz, Ömer Bolat. Ee, ticaret yapılmasıyla ilgili e, şey, Tel Aviv'in trolleri falan diyordu.
İsmini.
İhracat yapılmıyor, ticaret yapılmıyor diyordu. Ama görün, görünen o ki İsrail'le ticaret yapılıyormuş. Hatta biliyorsunuz Dışişleri Bakanı e, Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle e, elli dört kalem malda kısıtlama yaptık, ticareti azalttık dedi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi millet olarak bu konuda rahatsızız. Yani vicdanen rahatsızız. Tabii bunu bir an önce kesmeleri lazım. Çünkü artık milletin nasıl diyeyim sinir uçlarıyla oynanılıyor. Yani ülkemize yakışan bir şey değil.
Yani kabinenin şimdi iki bakanı var. Biri Ticaret Bakanı, e, ticaret yapılmıyor diyor. E, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da diğer bakanı yalanlıyor. Ticaret yapılıyor ve biz onu kısıtlamaya gittik diyor.
Sanırım bizi aldatıyorlar. Bu konuda pek inandırıcı değiller. Aman bir an kesmeleri lazım ki.
Yani mesela uçak benzini, jet yakıtı falan.
Evet, evet telleri bile duyduk. Yani bu
Mesela jet yakıtıyla ne yapıyor abi? Yani sonuç itibariyle yolcu taşınmıyor bunlarla.
aynen savaş bombalanıyor.
Gazze bombalanmıyor mu bunlarla?
Aynen aynen. Ülkemize yakışan bir şey değil. Tarihimize de yakışan bir olay değil. Millet olarak bu konuda rahatsızız. İnşallah siyasetçiler de bizi dikkate alır.
Gidişatı nasıl görüyorsunuz abi? Ekonomik anlamda sorayım.
Vallahi iyiye gitmiyoruz. Ama önümüzde göremiyoruz. Eski, eskide de krizler oluyordu ama altı ay bir sene sonrasını görebiliyorduk. Şu an göremiyoruz.
Siz ticaret mi yapıyorsunuz?
Ticaretle uğraşıyorum, evet. Göremiyoruz ama biz de karamsarız. Allah sonumuzu hayretsin.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kardeş merhabalar.
Merhabalar.
İsrail'le bir ticaret söz konusu.
Hı hı.
Ee, hatta hükümetin bir kanadı, yani Ticaret Bakanı yalanladı bunları.
Hı hı.
Yalan konuşuluyor. Trollük yapılıyor. İsrail'in yanında olan birileri var Türkiye'de, yani bir takım bunlarla ilgili haber yapanlarla ilgili bunları söyledi.
Hı hı.
Ama malum görüyorsunuz Hakan Fidan da ticaretin yapıldığını itiraf etti ve ticaretle ilgili de elli dört kalemde Sayın Cumhurbaşkanımız istedi, kısıtlamaya gittik dedi.
Hı hı.
Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ya aslında kesinlikle katılıyorum. Bu net bir itiraftır aslına bakarsanız. Yani katil bir devletten bahsediyoruz her şeyden önce. Yani hani e, elbette din kardeşliği vesaire üzerinden de bir e, söylem üretiliyor elbette. Çok da değerli bir şey bence. O ayrı bir durum ama her şeyden önce insani bir katliamdan bahsediyoruz. Yani din kardeşliğinin de ötesinde olan bir şeyden bahsediyoruz. Ve hani e, bu zamana kadar gerçekten çok reddedildi. Yani İsrail'le bir ticaret yapılmadığından bahsedildi. Fakat e, yani bu gerçekten verilen bir karar kesinlikle bir itiraf niteliği taşıyor bana kalırsa. Ha, geç de olsa verilmiş kararı doğru buluyorum. Onu söylemekte de fayda var elbette. E,
Bunun nedeni sizce nedir? Mesela geçtiğimiz hafta biliyorsunuz bayr- seçim öncesi, bayram sonrası, bayram öncesi de e, seçim sonrası da e, İsrail'le ticaretin yapılmasıyla ilgili Protestolar vardı.
evet. Evet, evet.
İstanbul'da, Konya'da.
Hı hı.
Mesela Konya'da son yirmi yılın en e, kitlesel e, yürüyüşü yapıldı. AK Parti iktidarı protesto edildi.
Evet. Hı hı.
Ticaretin kesilmesiyle ilgili tepkiler gösterildi.
Evet, evet.
Bu olabilir mi?
Yani tabii ki bu e, çok doğal bir e, eylem bana kal- e, kalırsa. Çünkü gerçekten e, yani bu hakikaten bir insani bir vahşetten bahsediyoruz. Yani hatta e, ya çoğu zaman dünya savaşına kadar gidebilecek bir boyuttan bahsediliyor. Yani birçok ülkenin de e, şeyle beraber, katılımıyla beraber bu bu hale gidebilecek bir şeyden bahsediyoruz ve bu noktada gerçekten daha somut önlemler, daha somut adımların atılması gerekiyordu. Dediğim gibi geç de olsa alınmış doğru bir karar. <laughs> Alınmış doğru bir karar bana kalırsa. Ee, yani e, tabii ki seçim sonuçlarında bir e, etkisi olduğunu kesinlikle düşünüyorum. Yani e, ya bu çok net bence. E, ki Yeniden Refah Partisi'nin bu kadar yükselişe geçmesinin de bence nedenlerinden bir tanesi kesinlikle bu olduğunu düşünüyorum. Ya bu hani tabii, tabii ki birazcık İslamcılık olarak algılanıyor ama ben bunun insani tarafının çok çok daha baskın olduğunu düşünüyorum. Ya elbette ki dediğim, dediğim gibi en başta da bahsettiğim gibi din kardeşliği olayı da tabii ki önemli bir durum olsa da bunun insani boyutu çok çok vahim.
Mesela kardeş şöyle bir şey var. Uçak, e, İsrail'in kullandığı uçaklara ve jetlere de yakıt satıyormuşuz yani.
Kesinlikle. Tabii ki, tabii ki ya bu.
Şimdi şu uçağa geçtik.
Evet.
Yakıt geçmeyelim aslında da yak, e, jet yakıtı.
Hı hı.
Bu jetlere de yolcu taşınmıyor sonuç itibariyle.
Ya bu gerçekten hakikaten çok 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 utanç verici bir şey.
Utanç verici değil mi yani?
Hakikaten yani hani bir de e, çok fazla İsrail edebiyatı da yapan bir hükümetten bahsediyoruz aynı zamanda. Yani hani işte din Tabii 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 İsrail karşıtlığından bahsediyorum. Yani bunlar üzerinden böyle oy devşirilip zamanında hani gerçekten çok e, net bir e, tavır takındığını gösterip ama aynı zamanda ticaret yapan bir hükümet. Ya gerçekten şey e, maalesef üzücü bir durum yani hani ama yani en azından e, bu seçim sonuçlarının bu şekilde bir yansımasının ilk aşamada bile gözüküyor olması e, umarım sadece bu konuda değil birçok konuda bu otokrasiyle alakalı olan konularda da umarım e, çok net bir tutum e, almalarını sağlar. Bu anlamda seçim sonuçlarını da çok olumlu buluyorum.
M H P milletvekili var bir tane.
Evet.
Ee, İsrail tohumu ihracatı yapıyormuş. Türkiye'ye tohum getiriyor.
Öyle mi? Ha, bunu bunu duymamıştım.
Yani siz bir kerelik ekiyorsunuz.
Hı hı.
E, dolayısıyla sizin yerli tohumunuz ekilmiyor.
Hı hı.
Bir de böyle bir ihanetle karşı karşıyayız.
Ya çok yazık yani çok söylenecek bir şey yok maalesef. Yani o kadar şaşırmıyoruz ki artık bu tarz şeylere. Yani hani e, bu yüzsüzlük, bu hani ya çok fazla söylenecek şey var aslında ama gerçekten çok fazla şaşırmamamız en kötüsü bana kalırsa.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz kardeşim?
Yani rezalet durumda yani ve hani gerçekten bir çıkış yolu aranıyor. Yani hani Mehmet Şimşek gerçekten e, bu kabinede olabilecek doğru bir isimlerden bir tanesi. E, fakat o bile e, çözüm bulmak konusunda çok e, kısıtlı çünkü hani hukuk yok ülkede her şeyden önce. Yani bu hukukun olmadığı bir ülkede, güven ortamının sağlanamadığı bir ülkede ya ekonominin bir tık daha ileriye gitmesi çok mümkün gözükmüyor bana kalırsa.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Merhaba.
Merhaba.
Bu İsrail'le yapılan bir ticaret var Türkiye'nin.
Evet.
E, Ticaret Bakanı biz ticaret ihracat yapmıyoruz dedi. Ama Hakan Fidan Ticaret Bakanı'nı yalanladı. Ticaret yapıldığını itiraf etti. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne de bileyim, onların vicdanına kalmış bir şey yani. Bu kadar insanlar ölüyor, çoluk çocuk ölüyor.
Yani biraz insanın içinde merhamet olur.
Hem Gazze hassasiyetinde olan bir iktidar var, AK Parti iktidarı var. Bir taraftan biz Gazze'nin yanındayız deyip diğer taraftan da İsrail'le ticaretin devam etmesi nasıl oluyor abi?
Bütün, bütün o öldürülen insanların şeyine giriyor. Günahına giriyorlar. Biz de, biz de onlarla beraberiz.
Ekonomiyi nasıl görüyorsun abi? Anladım. Ekonomi nasıl abla?
Ekonomi iyi çok şükür.
Geçinebiliyor musun?
Geçiniyoruz çok şükür. Fazlasıyla geçiniyoruz.
Emekli misin?
Emekli değilim, beyim çalışıyor.
Çalışıyor.
Evet.
Kendi işiniz mi var abla? Emekli mi yoksa?
Yok, kendi işimiz de yok ama çok şükür idare ediyoruz.
Teşekkür ederim abla. Sağ ol.
Yani biraz tasarruflu gittim, çok da güzel idare ediliyor.
Tasarruflu gitmeden bahsediyorsunuz. Şimdi on bin lira emekli maaşı sürekli soruyoruz bunu. Maaşı alanlar evi de kiraysa nasıl tasarruf yapacaklar abla?
Şimdi ben, ben size bir şey söyleyeyim mi? Sade kirayla e, tabii ki geçinemez. Bir e, emekli kirayla geçinemez.
Ama tasarruf yapsın dediniz biraz önce.
Ama e, şöyle bir şey var, kendi evi olursa, kira olmazsa tabii ki geçim zor ama çalışacak o zaman da.
Evet. Yoksa abla, yaşı mesela çalışacak durumda değilse,
Benim adam yetmiş iki yaşında çalışıyor.
bak sizin amca yetmiş iki yaşında çalışıyor.
Evet.
Emekli olup rahat etmesi gerekmiyor mu?
E, rahat etmesi gerekiyor ama yetmeyince ne yapacak?
Yetmeyince çalışıyor işte abla.
Yapacak bir şey yok.
Peki çalışacak gücü olmasaydı mesela fiziki olarak çalışacak gücü olması ne yapacaktın abla?
O zaman sıka sıka gidecektik. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama şimdi biz eskileri gördüğümüzde bu binlerce şükür.
Teşekkür ederim abla.
He.
Merhaba.
Merhaba.
İsrail'le bir ticaret söz konusu Türkiye'nin.
Evet.
Ticaret Bakanı hayır biz ticaret yapmıyoruz, ihracat yapmıyoruz dedi ama Hakan Fidan bunu yalanladı. Ticaret yapıldığını itiraf etti.
Evet, e, yalanlıyorlar ama yapıldığı da ortaya çıktı.
Yani kabinenin bir bakanı ihracatın yapılmadığını söylemişti. Diğer bakanı yalanladı, yapıldığını ifade etti.
Evet, çelişkiler var açıklamalarda. Keşke olmasa ama oluyor. Halk da bunu takip ediyor.
Ama bir şunu bu, bu soruyu şundan dolayı soruyorum. Bir tarafta Gazze hassasiyeti olan, biz Filistin'in yanındayız diyen iktidar nasıl böyle bir şey yapabilir abi?
Evet. Yapabiliyorlar. Şimdi siyaset böyle bir şey. Toplumu yönetmek, e, o şekilde bir yöne doğru götürmek, yani kandırmak diyelim biz buna. Toplumu kandırıyorlar. Yapma, yaptıkları şeyi yapmadık diyerek e, halkı kandırmaya çalışıyorlar.
Gidişatı sorayım ben sana abi de.
Gidişat e, tabii ki hükümet için iyi değil. Bu saatten sonra ekonomik anlamda bir çöküşün içindeyiz.
Sizin açınızdan ekonomik anlamda.
Türkiye gibi ben de bir emekli olarak ben de bir çöküşün içindeyim.
Ama emekliler yılı ilan etti Sayın Cumhurbaşkanı.
Ama emekliler yılı olamadı. Keşke olsaydı. Gönül isterdi olsun. Ama maalesef Mehmet Şimşek izin vermedi. Mehmet Şimşek dedi hayır dedi. Önce dedi sermayenin dedi E, parasını temin et. Emekliler kim oluyormuş dediler. Emekli kimmiş dediler. Bizim paramızı ver.
Emekliler de emekliler de şu iddia ediliyor. Seçimde ders verdiği iddia ediliyor. Siz de bir emekli olarak ders verdiniz mi abi?
Ben tabii ki gerekli ilgi alakayı gösterdim bu konuda. İnşallah ders almışlardır siyasetçiler.
Anladım. Te- Anladım.
Halkın tepkisini görmüşlerdir.
Teşekkür ederim abi.
İyi günler.
Size soralım kardeş.
Bana sorma. Sorarsa Erdoğan gibi bu tür dünyada yoktur.
Öyle mi?
Birincidir Erdoğan.
Öyle mi? Birinci.
Öyledir. Birinci.
Mesela İsrail'le ticaret yapan bir iktidar var. Bunu nasıl değerlendiriyorsun kardeş?
Ee, yine de Erdoğan.
Öyle mi?
Öyle. Erdoğan gibisi yok.
<laughs> Gel sana soralım.
Erdoğan bizi bitirdi abi Erdoğan.
Kardeşim merhabalar.
Merhaba abi.
Şimdi e, malum e, görüyorsun işte tepkiler var İsrail'le ticaret yapılması.
Evet abi ben de tep keşke savaş olsa biz ya biz elimizden gelse bir şey yapıp gidebilsek yani.
Ben sorumu sorayım sana.
Evet abi.
Ticaret Bakanı'nı tanıyor musun, Ömer Bolat? Dedi ki biz dedi İsrail'le ticaret...
Yok abi siyasette hiç aram yoktur.
<laughs> Ben ne diyorum o ne diyor ya. Allah akıl fikir versin.
Biz Ankara'dan bahsediyoruz dayı.
<laughs> İsrail'le ticaretin olmadığını söylemişti. Ama Hakan Fidan, bir dakika.
Yalan.
Hakan Fidan da kalktı dedi ki evet ticaret yapıyoruz, kısıtlamaya gittik. Sayın Cumhurbaşkanımız da tensipleriyle dedi elli dört kalem malda kısıtlamaya gittik dedi. Yani İsrail'le, Siyonizmle, Siyonistlerle, Gazze'ye bomba yağdıranlarla, insanları katledenlerle ticaret yapılıyormuş.
Yapılıyor abi. Abi tamamen bitirsin.
Neler söylemek?
Niye yani kısıtlama var ki şimdi? Tamamen bitirsin abi ticaretini.
Gücü var mı? Gücü var mı bitirmeye?
He? Bilmiyorum ki abi. Ben onların adamı diye düşünüyorum zaten de ama bilmiyorum.
Kimin?
Yani çok da açık konuş, çok da açık konuşamıyorum.
Kimin? Kim kimin?
Burada bizim bir <laughs> başkanımızı çok seven bir abim var yanımda seni.
Kim kimin?
<laughs> Evet.
Yani ticaret neden yapıldı veya bir tarafta şimdi Gazze hassasiyeti olan bir iktidar, diğer tarafta da ticaretin yapması nasıl değerlendiriyor?
Vallahi hiç abi bilmiyorum, değerlendiremiyorum fazla ya. Ben çünkü hiç kafam almıyor böyle şeyleri, artık salmışım biliyor musun?
Neyi alıyor senin kafan?
İşe atıldım abi böyle ya.
Gidişat, gidişat, işe atıldı. Ne iş yapıyorsun?
Evet abi mecbur ailem için, şeyimiz için he.
Ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?
İnşaattayız abi, inşaat sektörü evet.
İnşaat. Yani inşaat sektörü
Zaten kaç gitmeyi düşünüyorum abi.
nereye?
Yani başka ülkeye abi ya.
Hmm.
Olmuyor.
Çoluk çocuk var mı?
<laughs> Yok elhamdülillah evli değilim abi, bekarım.
Çoluk çocuk var mı? Ha, bekarsın. El, elhamdülillah.
Evet aday varsa.
Elhamdülillah bekarım.
<laughs>
Allah Allah. Yani inşaat işine atıldım derken amelelik falan mı yapıyorsun?
Öyle abi.
Ustalık mı yapıyorsun?
Yok abi ben biraz at şey yaptık, ilerlettik işi yani.
Yani
Çok şükür. Ustalık ustalıktan öte olduk çok şükür. Evet abi.
ne zaman gitmeyi planlıyorsun yurt dışına?
iki üç ay sonra bir abimin düğünü var. Onu görürsek inşallah gideceğiz abi.
Ondan sonra. Nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Evet. Fransa'ya.
Kararını verdin yani. Peki Fransa'da ne iş yapacaksın?
Kararımızı verdik. Orada var, çevremiz var orada çok şükür.
Yok anladım da ne iş yapacaksın?
Aynı aynı mesleği devam ettireceğiz evet abi.
İnşaat.
Zaten bizimkileri vermişler. Ameleliği bizim Türkler yapıyor da.
Sen de amelelik yapacaksın.
Mecbur ne yapalım abi.
O zaman şöyle mi?
<laughs>
Orada amelelik yapacağım, burada patron olacaksın.
Abi sen çok zeki bir insansın <laughs> gerçekten.
Abi çok teşekkür ettik. Biz gidelim.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, İsrail'le Türkiye'nin yaptığı bir ticaret söz konusuydu. Buna tepkiler geldi.
Evet.
Tepki gö- gösterilmeye devam ediyor. Ama Ticaret Bakanımız var Ömer Bolat.
Evet.
Ya ticaret yapmıyoruz biz dedi.
Evet.
Ee, kabinenin bir diğer bakanı F, e, Hakan Fidan da ticaretin yapıldığını itiraf etti.
Hı. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şimdi bir ticaret yapıldığı gerçek. Ama bu biraz da abartılıyor gibi geliyor. Mesela jet yakıtı satılıyor dendi. E, biz zaten e, jet yakıtını üreten bir ülke değiliz. Olmayan bir şey nasıl satıyor? Ama bir haberde duyduğumda da geçici bir e, çok sıkıntı olduğu için yardım mahiyetinde bir kısım jet yakıtı gönderilmiş oraya. Ama bunu da basın abartarak işte sürekli jet yakıtı gönderiyormuş şeklinde bir havaya soktu.
Anladım. Diyelim ki yardım maksadıyla jet yakıtı gönderildi.
Gönder. He.
Bu jetler ne yapıyorlar abi Gazze'ye?
Bombalıyorlar. Ama tabii. Yani bu ya gayet tabii.
Bu ihanet değil mi abi?
Yani eğer oradaki Müslümanları öldürmek için bir destek ver, tabii ki belki de daha fazla.
Bir soykırım var. otuz altı bin kişiyi geçti şu anda.
O bilinen rakamlar. Onun otuz altı bin değil, o yetmiş altı bin de geçecek muhakkak. Daha toprağın altında yüzlerce, binlerce belki ceset var. Çıkmadı ortaya. Yakışmaz yani bir, bir anda yapıyorsan da şimdiye kadar kesmek lazım bence.
Ya Ticaret Bakanı'nın e, Türk halkının, Türkiye'de yaşayanların gözüne baka baka e, aldatmasını nasıl değerlendiriyorsunuz abi?
Evet. E, hoş bir şey değil tabii yani. Yani, yani şimdi seçimlere kadar hiç böyle bir şey yoktu. Hep saklandı. E, seçimler bittikten sonra elli dört madde e, kalem ihracat yapıldığı söylendi. Bunu baştan söylemiyorlardı.
Yani düşünebiliyor musunuz? Kabinenin bir bakanı ticaret yapılmıyor diyor.
Tutarsızlık var.
Kabinenin diğer bakanı diyor ki Sayın Cumhurbaşkanımızın ten, tensipleriyle biz elli dört kalem malda e, kısıtlamaya gittik diyebiliyor. Bir itirafta bulunuyor.
Ya işte, işte muhakkak ki tepeden bir takım baskı gördü bunlar, bakanlar. Yani kendi isteğiyle hiçbir bakan, iktidar bakanı tutup da e, biz ihracat yaptık diyemez. Bazı medyadan, muhalefetten ciddi baskılar gördüğünü zannediyorum.
Kamuoyu baskısı da olabilir mi?
Kesinlikle tabii olmuş. Bizim daha duymadığımız baskılar olmuştu. Söylemek zorunda kalmıştı. Ama sonuçta yanlış bir şey. Göz göre göre de o insanların ölümüne destek olmak da hoş bir şey değil tabii ki.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Merhabalar kardeş. İsrail'le bir ticaret söz konusu kardeş. Ticaret Bakanı Ömer Bolat İsrail'le ticaret yapılmıyor demişti. Ama Hakan Fidan Ticaret Bakanı'nı yalanladı.
Hala yapılıyor muymuş?
Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın tensipleriyle biz elli dört kalem malda kısıtlamaya gittik dedi.
Evet.
Neler söylemek istersin?
Bize herkese yalan söylemişler o zaman abi. Yazık olmuş.
Yani İsrail şey Gazze hassasiyeti olan bir iktidarın İsrail'le ticaret yapmasını nasıl değerlendiriyorsun kardeşim?
Yapmamaları lazım ya. Bence yapılmaması lazım abi. Yanlış bir şey.
Çok yanlış yani.
Gidişatı nasıl görüyorsun kardeş?
Kötü gidiyor görüyoruz abi.
Nasıl kötü mesela? Bir ne anlamda kötü?
Çok kötü yani.
Seni ne etkiliyor kötü de?
Bizi ekonomi etkiliyor. Biz de esnaf adamız. Yok yani her şeye zam, her şeye zam.
Nasıl işler kardeş?
Düşük abi. Çok düşük yani.
Girdi maliyetleri artıyor. Ne iş yapıyorsun mesela?
Çok mu?
Ne satıyorsun?
Ayakkabıcıyım abi, ben ayakkabı satıyorum.
Ayakkabı. Örnek.
Her, her aldığımızda yirmi lira otuz lira bir zam yiyoruz.
Şey, ayakkabıcı şey parakende mi satıyorsun?
Parken de var, imalat da var.
Geçtiğimiz yılla bu seneye kıyasladığın zaman geçen yıl örnek veriyorum üç yüz liraya sattığın ayakkabı bu sene kaç para?
yüz, yedi yüz lira abi. yedi yüz lira, yüzde iki yüz, iki yüz lira evet.
Yüzde yüzde yüz elliye yakın bir zam var.
Çok kötü abi. İnşallah Evet.
Vatandaş mesela bayramı geçirdik kardeş. A, e, satış yapabildin mi? Alışveriş oldu mu?
Memnun değiliz abi. Yani.
Bunun belki de en büyük sebeplerin sebeplerinden bir tanesi değil mi? A V M'ler olabilir mi?
Evet.
Yani esnafı bitiren, mahveden, perişan eden.
A V M, A V M'ler olabilir. Evet. Evet. A V M'ler olabilir.
Böyle giderse senin halin ne olacak bir esnaf olarak da?
Arap abi, Arap yani halimiz Arap hiç.
Borcun var mı kardeş?
Biz olmaz mı abi? Boş esnaf olur mu?
Ne borcu var?
Ayakkabı borcu, Bağkur sigorta var.
Bağkur mu? Ne var? Ödeyemiyorsun.
Yok.
Sen bir esnafsın.
Evet.
Borçlarını yani Bağkur, sigorta falan filan ödeyemiyorsun.
Sigortamızı da ödeyemiyoruz yani. Ödeyemiyoruz. Anca taksitlendirme tabii abi.
Dükkan kira mı?
Kira.
Kiranı ödeyebiliyor musun?
Yani onu zar zor onu karşılayabiliyoruz.
Peki sen çoluğun çocuğunu nasıl geçindiriyorsun kardeş? Bir sürü sıkıntı.
Zor abi, çok zor. Allah'tan evli değilim şu anda da.
Öyle mi?
Yani.
Oh, çoluk çocuk dedim ama sen.
Çoluk çocuk yok da gene zor.
Aynen.
Kendimiz yetişemiyoruz ki neden çoluğumuz çocuğumuza bakalım.
Yani pek yüzün gülmüyor kardeş.
Yok abi, yüzümüz gülmüyor abi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah... Merhabalar. Merhaba. İsrail'le ticareti soruyoruz. Ticaret Bakanı ticaret yapmıyoruz, ihracat yapmıyoruz dedi. Hakan Fidan, Dışişleri Bakanı yalanladı kendisini.
Yalan atıyor.
Ticaret yapıldığını ve kısıtlamaya gidildiğini belirtti.
Yalan atıyorlar. Evet.
Neler söylemek istersin?
Yani zaten hep yalanla iş yapıyorlar. Hala da yalan söylüyorlar. E, yapılmaması gereken bir şey. Müslümanlıktan insan şüphe eder. Kimse kusura bakmasın. Bu bana düşmez ama yanlış.
Kandırıldı.
E, otomatik her şeyde kandırıyorlar. Tek onda değil yani. Eğer tek onda kandırıyorlarsa tamam.
Bunu şundan dolayı söylüyorum. Yani Gazze hassasiyeti olan Filistin'de işte Gazze'de Ekim ayından beri bir katliam, bir soykırım söz konusu.
Dur babacığım.
Hassasiyeti olan bir iktidarın bir taraftan Gazze ile ilgili bizim kardeşlerimizi deyip diğer taraftan da e, ticaret yapması, ihracat yapması, jet yakıtı satması nasıl oluyor abi?
Tamamen çıkar çıkarlı, ülkenin çıkarlarıyla kendilerine göre çıkar. Halbuki orada bir, bakın geçtim ben Müslüman, İslamiyet'i geçtim. Oradakiler, orada bir katliam var. Orada Müslüman olup olmaması hiç önemli değil. Bir katliam var. Bu katliamı hiçbir ülkenin desteklememesi lazım. E vatandaşa diyorlar ya kola almayın, onu almayın, bunu almayın. Zaten ürünlerin yüzde sekseni İsrail'e bağlı, yurt dışına bağlı. E zaten onlara bağlıyız. Bari elimizde olanla bir savaş açalım. Belki bir nebze sadece bu halkla olmaz, devletin de başında olması lazım.
Peki geri adım atmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani ticaret yapılıyormuş.
Atmamış ki.
Hakan Fidan diyor ki eski MİTçi, şimdinin Dışişleri Bakanı, e, belediye başkanlarının oy isteyen e, Dışişleri Bakanı'ndan bahsediyorum.
E, tamam. Görevi bırakıp oy oy gezmeye çalışan.
Efendim <laughs> tabiri caizse. Yani e, geri adım atılmasını neye bağlıyorsun? Tepkilere mi bağlıyorsun?
Halkın tepkisine özellikle çıkıp ve senin benim tepkim değil ama bu en son seçimlerde olan Yani belediyelerin çoğunu kaybettiler. Artık büyük bir tepkiyi gördüler. Artık inşallah bozuk saat doğruyu gösterir diyorum yani yapacak bir şey yok. Ama keşke yapmasalar. Ee, bana da kimse demesin. Özellikle onlar çıkıp demesin biz cennetliyiz diye. Yüz kere de hacca gitsen, bin kere de hacca gitsen, bir tane daha kıyabe yaptırıp o kadar para versen ki zaten öyle bir imkanın yok. Olmaz yani, bizim cennetliğimiz gitti bunların sayesinde.
Onların gitti, gitmedi mi?
Bizim diyor komple yani ülke olarak gitti. Senin benim tamam yapacak hiçbir şeyimiz yok. Lakin bir kere verdik, bir kere başımıza alır. Keşke bozuk saat doğru, en azından bari bunda doğru bir şey yapsınlar, geri çekilsin.
<laughs> İki kere. İki kere doğruyu gösteriyor.
Bunlar gösterdi mi? Yine de bozulmuştur o saat. O saat yine bozulmuştur yani.
Gidişatı nasıl görüyorsun kardeşim?
Hiç iyi değil abi. Bak ben çalışanım, asgari ücretten, asgari ücretten biraz üstüne çalışıyorum. İnanmayacağınız, belki kızacağınız ama benden altı bin sekiz yüz lira vergi aldı. Ben işçiyim ya. Sen işçiden niye bu kadar para alıyorsun?
Ev kendinin mi?
Değil.
Kira.
Evet. Benden altı bin sekiz yüz lira.
Nasıl geçiniyorsun kardeş ya?
Ya çalışıyor.
Eşin çalışıyor mu?
E o da yine yetmiyor ki.
Çalışmasa o zaman yandın sen yani.
Yine yetmiyor ki. Bakın bayram oldu.
Yetmiyor da çalışmasa te- temelli perişansın.
Tabii bayram oldu, ben hala taksiye çıkıyorum. İki gün çalıştım, ben kızımı bıraktım taksilerde çalıştım ya. Ben işçiyim arkadaş ya. Zenginden ona göre para al. Çalışandan da ona göre para al yani. Zenginden zenginmiş gibi para al ki sen artık garibanının yanında ol. Bunlar iyice şaşırdılar.
Tam tersi oluyor. Zenginden alıyor, garibandan alıyor.
Öyle demeyin.
Esnaftan alıyor. Biraz önce bir kardeşimizle konuştum.
Öyle demeyin. De
Ayakkabıcıymış. Bağkur borcum var abi dedi. Borçlarım da var dedi.
Dur kızım. Kapatsın zaten.
Çok zor geçiniyorum dedi. Geçen sene üç yüz liraya sattığım ayakkabı şimdi yedi yüz lira oldu.
Kapatsın zaten.
Düşünebiliyor musunuz?
Ya bu ülkede maaş hariç her şey zam geldi. Ya maaşlara yapmasınlar. Mümkün mertebe hiçbir şey fiyatları onları düşünemezler artık.
Girdi maliyetleri düşsün.
Çünkü biz artık fesat bir toplumuz. Ben tekstilde çalışırken dolar üzerinden malı aldık. Dolar düştü. Gene aynı, ben bunu pahalıya aldım diye aynı fiyattan sattılar. E biz bu zihniyetle zaten. Ama bu zihniyet vatandaşın da suçu yok. Vatandaşımızı buna ittiler. Maalesef bunu bize sürüklediler. Yani bu vatandaşın suçu değil. Bu benim görüşüm yani. Keşke öyle bir şey olmasa ama Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şu zamanda iki iş yapmıyorum diyen adama da inanmam artık. Olmuyor abi, dönmüyor.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Kolay gelsin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizlere sor.
Sağ olun.
Geçmiş bayramımız mübarek olsun.
Ben de geçmiş bayramımızı tebrik ediyorum.
Eyvallah, baş saygılar.
Allah bizi kurbana ulaştırsın inşallah.
Amin, amin. İnşallah.
Abi e, inşallah.
Yüzümüzün akıyla, güzellikle. İnşallah.
Abi e, İsrail mevzuları var. Bir katliam var Gazze'de. Soykırım var.
Yıllardır maalesef.
Siyonist İsrail Ekim ayından beri adeta yani e, dünyanın tepkisine aldırış etmeden bir katliam yapıyor.
Rağmen evet.
Ama Gazze hassasiyeti olan bir iktidar da Gazze ile e, İsrail'le ticaret yaptığı ortaya çıktı.
Evet. Çıktı maalesef.
Ticaret Bakanı yalanladı, yapılmıyor dedi ama Hakan Fidan, Hakan dedi ki e, yok bir de Hakan Fidan şunu söylüyor.
Yok, yok, yok. Resmi belgeleriyle ispatlandı. Yani bunu bunu evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle diyor elli dört üründe kısıtlamaya gittik. Ticaretin yapıldığının itirafıdır bu aslında.
Peki şunu söyleyeyim hocam.
Neler söylemek istersiniz bir yurttaş olarak?
elli dört maddelik bir şey var, liste var. Peki diğer ihracatları bu maddelere sığdırmayacaklarını biz nereden bileceğiz? Değil mi?
Mesela diyor ki ben barut satmıyorum ama peki barudun ham maddesini satmadığını biz nereden bileceğiz? Değil mi? Demirdir, çeliktir, efendim bunun daha alt şeyleri vardır. Proton, nötron vesaire. Bunları biz nereden bileceğiz? elli dört tane madde yeterli mi? Komple kesemez miyiz? Hani yoktu? Madem varsa vardır. Yoksa külliyen olmasın.
Jet yakıtı da söz konusuymuş. Peki bu jetler ne yapıyorlar abi?
Evet, evet. E bir de şunu söylediler ki yani hani e, evla evla derler yani. Yani ağlasının ağlası. Diyor ki yüz on bin dolarlık diyor biz e, yolcu uçaklarına, turist uçaklarına verdiğimiz diyor şey buna dahildir diyor. Bu nasıl oluyor? Bakkal dükkanı mı? Siz bakkal dükkanı mı işletiyorsunuz? yüz on bin dolarlık. Siz nasıl yani böyle uçaklara şey verdik ve o zaman ihracata nasıl giriyor bu? İhracat kalemlerinin arasına bu nasıl giriyor? Kendi ülkende hadi velev ki verdin. Ülkene gelen yolcu uçaklarına bunu verdiğin zaman ihracat kalemi bu nasıl oluyor? Nasıl bu kaleme giriyor yani? Değil mi? Hani minareyi çalan kılıfına kılıfını bulurmuş. Bu mudur yani?
Peki abi Ticaret Bakanı'nın ticaret yapılmıyor sözleri Türk halkını kandırmak olmuyor mu?
Yani ve odur. Bunun başka bir şeyi yok. Bunun başka bir ismi yok yani. Türkçesi de bu.
Biz o zaman kime güveneceğiz abi?
Kürtçesi de bu. Arapçası da bu. <laughs> Yani bunun bu şeyi yok. İngilizcesi de bu yani. Yani bunun e, efendim kendi kendilerine, hocam biraz önce bir şey söyledi. Davul işte milletin boynunda, tokmak yüksek idarenin elinde. Bu yani yani bu başka bir şey yok. Yani nereye çekerlerse çeksinler.
Ben bir sorayım hocam.
Buyurun.
İstese kesebilir mi? Bu gücü var mı iktidarın?
Kim? Ben kesemem.
Yok yok.
Yok yok işte diyorum ya, ben kesemediğime göre onlar keser.
İktidar.
Kalem kimdeyse, hani kalem kimdeyse, mühür kimdeyse Süleyman odur diyor.
İktidarın bu gücü var mı?
Doğru mu?
Kılıç kimse kimdeyse
Yani Ali odur.
Ali odur.
Evet, Murtaza, Ali Murtaza odur.
Ama Ali Ali yok ortada.
E yani yok diyor, yetki.
Nerede abi Ali?
Verin yetkiyi, görün etkiyi dedi. E yetkiyi de verdik. Etkiyi nasıl gördük?
Zamlarla gördüm.
Down, aşağı doğru. Yani yukarı doğru biz beklerken
Peki emekliler yılı ne oldu abi?
e vallahi emeklilerin ilgili emekleri bitirdiler. Emekleri bitirdiler. <laughs> Evet, selasını okudular emeklilerin yani.
Teşekkür ederim abi.
Yani maalesef e, efendim yani emekliler yılı diyerekten bir, bir amaç neydi yani? Amaç neydi? Bence emekli bu mesajı aldı ve e, madem sen bize bu güzellik yaptın, bir güzelliği yaptın, biz de sana bu güzelliği yaptık dediler ve otuz bir Mart'ta emekliler yılını iktidar yılı yaptılar. Tamam mı?
Teşekkür ederim abi.
İade-i iade-i şeyde bulundular yani. Dediğimi anladın mı? Anladınız mı efendim? Ha. Ha, <laughs> iade-i ziyarette bulundu diyelim de izleyenler ne dediğimizi anlasınlar yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Merhaba abi.
İsrail'le bir ticaret söz konusu.
Biliyorsunuz ihracat yapılıyor. Ee, Ticaret Bakanı biz ihracat yapmıyoruz, ticaret yapmıyoruz dedi. Hakan Fidan da Ticaret Bakanı'nı yalanladı, ticaret yapıldığını söyledi. Ve kısıtlamaya gittik dedi. Neler söylemek istersiniz?
Biliyorum biliyorum. Vallahi abi dünya artık şey global yani herkes herkese ticaret yapabilir. Yapmak zorunda.
Evet.
Yani yok işte ben onu bilmem ne falan yap yapmıyorum yapıyor falan öyle bir şey yok yani.
Ama Gazze hassasiyeti olan bir iktidarın Gazze'de katliam yapılırken
O ayrı bir konu. İktidar boş ver oturuşka o işte. Hikaye onlar.
nasıl yani?
Hikaye tabii abi ya. Yok Gazze bilmem ne. Dünyanın en büyük Coca-Cola fabrikası şeyde Filistin'de. Çalışanlar Filistin'de. Ne yani yapmasınlar şimdi. Filistin, İsrail, Filistin hepsi hikaye. Bence
Türkiye niye sokuyorlar o zaman?
Ya Türk Türk hükümetinin iktidarının, AK Parti iktidarının Gazze hassasiyet, hassasiyetimiz var diyor.
bence yapmak zorunda.
İşte Kudüs özgürleşsin diyor.
Abi hikaye.
Bir yandan da ticaret devam ediyor.
Hikaye abi. Hikaye yani yok öyle bir şey.
O zaman bir ortada bir yalan yok mu abi?
Aynen. Ya dini hiçbir zaman alet etmeyeceksin. Mustafa Kemal Atatürk ne yapmış? Ya laikliği getirmiş, din ayrı, şey ayrı. Din bireysel. Sen yaşarsın. İster Müslüman olsun, ister Hristiyan. Bana ne kardeşim? Ya.
Ama
İşte bunlar ne yapıyor?
Dini alet ediyorlar.
Dini alet ediyor. Ondan sonra ortalık ayağa kalkıyor.
gidişatı nasıl görüyorsunuz beyefendi?
İnşallah C H P sonumuzu iyi getirir.
İnşallah iyi olur ama.
Abla C H P getirir diyorsun da C H P'liler belediyeyi kazandılar. Yani e, C H P belediyeyi kazanınca otuz üç lira olan dolar yirmi sekiz liraya
Belediye işte, işte iyiye gider inşallah.
Olmaz.
düşmüyor yani.
Ya düşmüyor.
Abi cehaletle savaşılması lazım da.
Nasıl savaşılacak?
Bilmiyorum şu an nasıl olur, nasıl gider.
Eğitim.
Eğitim.
Abi eğitim de eğitim de olmuyor.
Eğitim de bitirdiler
Senin
Neyle olmuyor?
ki.
verdiğin eğitime de bağlı. Şimdi İmam Hatip'te eğitim veriyor. Eğitim mi? Eğitim. İmam Hatip'te de eğitim mi? Eğitim. Eğitim veriliyor mu? Veriliyor. İmam Hatip'te öyle mi?
Ama hangi eğitimi kastettiğimizi anladın sen.
Sonuç? Aynen öyle. Aynen öyle.
Son on yılda beş tane Milli Eğitim Bakanı değiştiren bir iktidar doğru düzgün bir milli eğitim verebilir mi?
Abi bizim bilime, fene, teknolojiye ile şey yapmamız lazım. Yoksa yok efendim işte e, yok menzilcilerle anasını bilmem şimdi küfür edeceğim de onlarla olacak iş değil abi.
Süleymancılarcılarla olacak iş değil.
Menzili hatırlatınca Menzil şeyhi biliyorsunuz otuz beş kırk milyon lira değerinde araçlara biniyor.
Abi yalan yalan hepsi. Sen hiç fabrikada çalışan bak bak bir şey söyleyeceğim.
Yani hayır ben başka bir şey söylüyorum abi.
Sen hiç onu söyleyeceğim.
Yani kırk milyon liralık şeyh araca biniyor. Kendi müritleri tahta kaşıkla çorba içiyorlar.
Ben şimdi onu söyleyeceğim sana.
Tarlada bedava çalışıyorlar.
Sen hiç sen hiç fabrikada çalışan bir tane şey, e, tarikatçı gördün mü? İş fabrikada ne bileyim bir yerde çalışan gördün mü sen hiç abi?
Hayır.
Yok çalışma yok abi ben görmedim.
Vardır ya, vardır.
Varsa da ben görmedim.
Peki iktidar bu cemaatlerden, tarikatlardan ders almadı mı FETÖ on beş Temmuz'dan sonra?
Nasıl alsın ki? Zaten onlar da aynı.
Şimdi aynı ailenin çocukları birbirinden ders alır mı ya? <laughs>
Teşekkür ederim. Merhabalar küçük hanım. Şimdi bu İsrail'le ticaret yapılıyor.
Evet.
İsrail'le yapılan ticaretin kısıtlamaya gidildi. Neler söylemek istersin? Biliyorsun Gazze'de İsrail Gazze'ye saldırıyor. Orada binlerce insan öldü, öldürüldü, katledildi. Neler söylemek istersin?
Ee, bence bunun e, çok uzun zamandır bu e, ta Eylül'den beridir bu katliam yapılıyor.
Ekim'den beri.
Evet, Ekim'den beri bu katliam yapılıyor.
Evet.
E, bunca zaman işte e, hiçbir şey söylemediler.
Evet. Evet. Şimdi söylüyorlar.
Sesimizi sustuk. Şimdi başladık yani. Bunun yani biraz çok saçma oluyor.
Evet. Yani Gazze'de insanlar ölürken Türkiye'nin e, İsrail'le ticaret yapması, ihracat yapmasını nasıl görüyorsun? Sen bir genç olarak.
Hem e, herkes savunuyor, herkes almayın, boykot yapın falan diyor. Ama diğer taraftan gidiyoruz İsrail'e alışveriş yapıyoruz.